Eğer siz gerçekten iyi para kazanmak istiyorsanız o zaman bir şeyi çok iyi anlamanız lazım. Önce kendinizi çok iyi kazanmanız lazım. Kazanmak iki tane step. Şimdi ben diyorum ki para falan biriktirmenize gerek yok eğer kendinizi kazandıysanız. Ne demek o? Ben her daim para kazanabilirim. Nasıl kazanabilirim? Kendimi çünkü çok iyi tanıyorum. Kendi değerlerimi çok iyi biliyorum, kabiliyetimi biliyorum, yeteneklerimi biliyorum ve ben bunları paraya döndürebilirim.
Ya iş bulamazsam?
Ve iş bulmayı arıyorsan zaten parasızsındır. Sınırlı bir para bekliyorsun esasında. Ee, benim konuştuğum daha çok özgürce senin bir işten, bir maaştan, bir çalışan psikolojisinden değil esasında. Kendi para yaratabilme kabiliyeti. Ama bir işte çalışıyorsun ama satış elemanısın. O zaman gene bir prim sistemin var. Kazanmak senin için çok sınırsız ve limitsiz bir noktaya gidebilir yani sonuçta.
Doğru.
Hani o yüzden esasında senin kazanıp kazanamama kabiliyetin çok önemli. Parayı özgürce harcayabilen birisi, yarın kazanabileceğini de bilen birisidir. Bu kişi kendini çok iyi tanıyan birisidir. Ama içeriye korku ve endişe girerse artık kendinizi tanıyamazsınız. Hani devamlı bir güvence esasında ararsınız. Bence en büyük tehlike orada yani.
Ve ondan dolayı da harcayamıyorsun parayı.
Kesinlikle. Bir de öyle bir noktaya gidiyoruz ki insanların bireysel başarılarını arttırmaları lazım. Yani yaşam bireysel başarıya gidiyor. Hani şirketler yavaş yavaş yapıyı değiştiriyorlar. Yani sen bir birey olaraktan bir şey üretip oradan bir kazanç sağlayabiliyor musun? Bence burası çok kritik ve önemli. Bilmem müzik yapabilirsin, şiir yazabilirsin, Doğru. Konuşma yapabilirsin, eğitim verebilirsin ama bir şey yapabilecek durumda olman lazım. Ya sen şimdi mesela emekli olacağım diyorsun ama yo, sen gene bir sürü eğitimler vereceksin, şey yapacaksın ve eminim ki daha çok para kazanacaksın. Yani çünkü sen bir değer ortaya koyuyorsun. İnsanların hayallerine dokunuyorsun, değil mi? Bir şey yapıyorsun. Evet. Her insan kendini çok iyi gözlemlemeli ve kendisindeki değerleri, kabiliyetleri, yetenekleri ortaya çıkarmalı. Sonra bunları derleyip toplayıp doğru bir hayale gidebilmeli. İstek ve arzu değil yani. Ya benim ne hangi kabiliyetlerim var, tutum ve davranışlarım var, nelerim var benim elimde ve benim yaşam stilim nasıl? Ya ben nasıl bir yaşam stili istiyorum? Yani eğer ben böyle bir yaşam stili istiyorsam, kabiliyet, o zaman benim doğru bir hayale ihtiyacım var. Sana ait olmayan bir istek ve arzuya değil.